Son yıllarda hem dünyada hem de Türkiye'de büyük bir göç hareketliliği var. Bu kimi zaman ırkçı saldırılara sebep oluyor, kimi zaman da yaratılan büyük savaşların sorgulanmasına, bu savaşların sonuçlarına ve sebeplerine işaret ediyor. Biz de son günlerde özellikle Afganlar üzerinden Türkiye'de hem yaratılan ırkçılığı hem de göçmen sorununu vatandaşlara sorduk. Sizce bütün dünyadaki aslında bu göçlerin sebebi nedir? Türkiye hükümetine de ne çağrıda bulunmak istiyorsunuz?
Öncelik burada bizim kendi Türk halkı olarak Türk vatandaşlarının hakları olduğunu düşünüyorum yani. Ve bizim haklarımız kısıtlanmadan, haklar derken her türlü maddi manevi haklarımız kısıtlanmadan öncelik bizim olması gerekir diye düşünüyorum. Ve bizim ülkemize daha ileriye dönük yıllarda mı günlerde mi diyeyim daha zarar vereceklerini düşünüyorum. Yazık, orada savaştan kaçıyorlar yani ülkelerini niye terk etsinler ama yani bence de bir şeyin olmaması, plan programın olmaması.
Afganistan'dan kaçıyor değil mi? Geliyor. Aslında Afganistan 3-5 ayda Taliban'ı falan Türkiye halleder. Türkiye oraya şimdi bir güvenlik için bir şey yapsa hemen Çin girecek, Rusya girecek. Girseniz de kardeşim şimdi Taliban'ı önleseniz de vatandaş kaçıyor. Dünyadan hiç ses yok. İşte hemen engelleyin onu. Rusya, Çin nerede? Hemen şeyde girdi. Suriye'de hemen İran çıktı ortaya, Rusya çıktı ortaya, Çin geldi. Bilmem neler geldi. Niye burada şimdi Taliban'a karşı kimse yok? İşte adam sivilleri öldürüyor. Orayı da engelleseniz de, demokrasiyi kursanız da Afganistan'da. Her devlet kendini çıkarını düşünüyor. Vallahi bu gidiş bütün büyük bir dünya yangınına doğru gidiyoruz. Bütün dünya olarak. Sonra vallahi Tanrı da kızdı bu işler herhalde. İşte ateş, seller, yangınlar vesaire. <laughs> Böyle böyle dünyanın, evrenin sonu mu geliyor bilmiyorum. Ben öyle diyorum. Emekli öğretmenim. Bizim bir okulda öğrencimiz vardı. Oradan gelme. Afganistan'dan. Babasına dedim ki siz dedim niye geldiniz dedim Türkiye'ye dedim oradan Afganistan'dan. Dedi ki hocam dedi o Taliban var ya güya sarıklı işte cübbeli burada dedi seccadeleri var da işte tecavüzler, katliamlar yapıyorlar. Adı Taliban oluyor. Yalan. Herkes var o Taliban'ın içinde. Ha, bura bitmiş artık Afganistan. Güvenlik kalmadı dedim ve Türkiye'ye canımı attım dedi. Buyurun yani Taliban'mış. Ne içinde neler var?
Var. Onunla ilgili bakanlık da kuruldu. Göç İdaresi Başkanlığımız var. Gelenleri misafir ediyoruz. Ne güzel. Karşılıyoruz.
Peki bir göçmen politikası var mı Türkiye'de?
Bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Herhalde politikası bu olsa gerek yani.
Bir bakanlık kurulmasını ister misiniz peki bu konuda?
Göç,
Var mı bakanlık nezdinde çalışmalar?
bununla ilgili göç idaresinin olduğunu biliyorum ama bakanlık olup olmadığını onu yetkililer bilir. Biz bilemeyiz yani.
Peki sizce hangi önlemler alınması lazım? Çünkü bir yanıyla savaş var, savaştan kaçıp gelen insanlar var. Buna bir şey denilemiyor. İkincisi burada uyum sağlayamıyorlar. Böyle bir sorun çıkıyor. Bunun için yani siz bir vatandaş olarak hangi önlemlerin hayata geçirilmesi ve herkes için sağlıklı bir ortam yaratılmasını istersiniz?
Valla onu yetkililer daha iyisini bilir yani. Demek ki bizim ülkemiz bunları kaldırabiliyor ki ya bunları kabul edebiliyor yani. Ben öyle düşünüyorum yani. Evet, çözümü de herhalde bu uygulama olarak görüyorlar. Bu uygulamayı görüyorlar herhalde çözüm olarak yani.
Peki siz mesela sokakta o vatandaşlarla yan yana yaşıyorsunuz, karşılaşıyorsunuz kimi yerlerde. Siz vatandaş olarak yani size de etkiliyor doğrudan. Siz hükümete hangi
Hangi yönüyle etkiliyor mesela? Gelen göçmenlerle ilgili herhangi bir şeyimiz olmadı ki bizim.
örneğin diyorlar
Yani bir diyalogumuz olmadı, şeyimiz olmadı, bir problemimiz olmadı yani.
peki şöyle diyelim, sigortasız ve daha ucuza çalıştıkları için genelde işverenler onları tercih ediyor ve normal vatandaşlar işsiz kaldığından yakınıyorlar. Böyle bir tablo var. Aslında toplumun her kanadını etkiliyor ama bir yandan da dediğimiz gibi ırkçılık da yapılmaması gerekiyor. Çünkü savaştan kaçıp gelen insanlar.
Elbette, elbette, elbette ki yani onlar
Bu noktada yani hem onların hayatı için hem de burada yaşayan insanların hayat kalitesinin düşmemesi için bir vatandaş olarak ne öneride bulunursunuz sadece?
peki ne yapsın o gelen göçmenler ucuz çalışmasında aç mı kalsın yani? Ne yapsın?
Eşit haklarda çalışıyor.
İştahlarda mesela nasıl çalışabilir?
Ve mesela Türkiye'de bir vatandaş aynı işi yapıyorsa kaç para alıyorsa bir göçmen de aynı işi yapınca aynı ücreti alması lazım.
Peki biz insanlar olarak yani bizim vatandaşımıza gösterdiğimiz şeyi aynısını onlara gösterebilir miyiz?
Öyle değil mi?
O da var. O da tartışılır. Doğru mu? Yani biz şey
Gösterilmeli peki, gösterilmeli diyoruz, değil mi?
tabii ki yani şey onu da tabii ki yani onlar da sonuçta insandır.
Eşit davranılmalı.
Oradan bir zulümden karşılar geldiler. Bizim onlara kucak açmamız bunlar gayet normal şeyler. Onları biz ucuz veya pahalı öbür türlü yani siyasi anlamda değerlendirmemiz gerekiyor yani. Benim şahsi bakış açım bu. Ama onlar da tabii ki yani tamam buraya gelmişler ülkelerinde. Buradaki normal sosyal yaşantının içerisine girmişler. Buraya ayak uydurmalar lazım. Oradaki yaptığı yanlışlıkları burada uygulamamalar lazım. Yani ahde vefa örneğini sergilemeler lazım. Benim beklentim bu kadar.
Peki kendi başlarına nasıl uyum sağlayacaklar?
Diyeceklerim bu kadar yani.
Hani bir yol gösteren olmazsa, bir program olmazsa, bir eğitim içerisine girmezler.
İşte
Sonuçta Türkiye kültürüne uzaklar.
mahallede veya ikamet ettikleri bölgedeki insanlar bunlara yardımcı olmaları gerekiyor yani. O kültüre alıştırmaları gerekiyor yani.
Yani dediğim gibi sizin de bahsettiğiniz gibi
Peki bu kişilerin çabasıyla mı daha sağlıklı olur eğer hükümet hani bunlara bir program uygular?
her iki taraflı olacak. Hem gelen göçmenler gayret edecekler, hem bizim insanlarımız birbirlerine yardımcı olacaklar. O şekilde devam edecek yani bu.
Tek şey bence zengin ve fakir kesim arasında açılan, gittikçe açılan uçurum. Başka bir neden bulamıyorum bunu söyleyecek.
Tüm dünyada çok yoğun.
Tüm dünya için tabii ki şu anda ülkeleri yönetenler zaten ülkelerin yönetim kademesinde yer alan insanlar değil, tamamen parayı elinde bulunduran küresel güçler. Dolayısıyla küresel güçler ne diyorsa bu dünyada o oluyor. Türkiye'nin politikasına gelince de açıkçası Türkiye'nin böyle bir politikası yoktur. Türkiye'nin zaten kendisine yetecek durumu yoktur ki göçmenlerle ilgili yapabilecekleri çok profesyonelce olsun. Böyle bir yaklaşımının olduğunu sanmıyorum ama elinden geleni de yapmaya çalışıyor açıkçası bu güç durumuna. Etki tepkiden kaynaklanan bir şey, hiçbir şey tek taraflı değil, benim düşüncem öyle. Dolayısıyla siz kendinizi bir yerde yabancı görürseniz yabancı olursunuz zaten. Ve karşıdakini kendinizden düşük ikinci sınıf görürseniz o da size aynı şekilde muamele edecek. İnsanlar karşılıklı birbirlerinin çıkarlarına nasıl müsaade ediyorsa o şekilde davranıyorlar. Bu göçmenler için de aynıdır. Ortadan konuşmak lazımdır. Ne biri çok aktır ya da diğeri çok karadır. İkisi de aynı kefede karşılıklı bir etki tepki. İnsan olmanın gereklerini hiç kimse yerine getiremiyor bu dünyada. Dolayısıyla da çıkarların çatıştığı ve insanların sürekli olarak sömürüldüğü bir düzen söz konusu. Önerim insan olmak. Başka bir şey yok. Herkes önce kendi vicdanına dönüp bakacak. Çünkü vicdan insanın tanrısı. Tolstoy'un da dediği gibi vicdan sizin tanrınızdır diyor. Bir başkasına havale etmeden, kimseden bir şey beklemeden herkes kendi üzerine düşeni şayet yapar ise gerçekten o zaman insanlığın kurtuluşu olacaktır ama insan bu dünyada tamamlanmamış bir varlıktır. Eksik yanları çoktur. Bana göre evrende, evrimde birinci sınıf gibi görünse de aslında evrimini tamamlayamamış bir hayvandır. Hayvanlar evrimlerini çoktan tamamlamışlardır. Bu evrimleri tamamlanıncaya kadar da insanoğlunun birbirini sürekli yok etme süreci devam edecektir. Bir gün insanlık çok kötü bir kayaya çarpacak. Vakti geliyor yavaş yavaş. Çünkü bunu kendisi sağlıyor. Ve ondan sonra akıllanabilirse, ama bu belki 1 milyon yılı bulacak, öyle 5-10 yıllık bir süreç değildir. Ve sonra başka bir dünya olacak.
Ne?
Ya bence şöyle, zaten biz Orta Doğu ülkesi olarak da geçiyoruz Türkiye olarak ve ilk başta da ön planda da şeyden Orta Doğu'dan bize geliyorlar ülkemize. O yüzden de yani bayağı açık ve Türkiye'de yani bu göç dalgasını kabul ediyor. Suriye olsun, Afganistan olsun, bu yüzden yani bence.
Peki buna dair bir politikası var mı?
Ben olduğunu düşünmüyorum. Daha olgunlaşmış bir politikası yok açıkçası. Olsa zaten hani bizim halkımız da bunu kabul eder. O yüzden de kabul etmiyor. Çünkü bir politika yok ortada. Biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hani gelen şey Afganlara karşı olsun, Suriyelilere karşı olsun. Yani korku içerisinde bizim halkımız da.
Peki ne yapılması gerekir? Sen bir genç bir vatandaş olarak ne öneride bulunursun? Sonuçta gelecekte birlikte yaşayacağız. Milyonları bulan insanlar var ve çalışma hayatındalar aynı zamanda. Barış içerisinde yaşamanın temelinde ne olması lazım?
Bence en temel şey ya eğitim bence.
Hangi politikalar hayata geçirilmesi lazım?
Her şeyin başı eğitim. Hani oradaki insanlar da eğitilse buraya geldiklerinde. Mesela Suriyeli vatandaşlarımız kaç seneden beri burada. Hani mesela küçük çocukluktan başlayarak okullarda eğitime hani katılsalar bizim gibi onlar da olur. Sonuçta onlar da bizim gibi insanlar yani. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Peki bu ırkçılık tartışmalarına dair, hedef gösterilmelere dair bir genç olarak ne düşünüyorsun?
Ya ben ırkçılığa karşıyım açıkçası ya. Hepimiz insanız yani dolayısıyla olmaması gereken bir şey.
Bence bizim ülkemiz çok fazla göç kabul edebilecek bir ülke değil ki. Biz kendimize yetemiyoruz zaten. Hani ne okuyacak, okuduktan sonra nasıl iş bulacak, ne yapacak? Bu sene üniversiteye hazırlanan bir de oğlum var benim. Bir de böyle özene özene yetiştirdiğimiz çocukları savaştan kaçmış gençlerin arasında korkuyoruz. Bugün duydum mesela Suriyeli birkaç çocuk, 14 yaşındaki bir çocuğu Mamak'ta bıçaklamışlar. Ya çoğunun psikolojisi bozuk, eğitilmiyorlar. Açıkçası ben çok istemiyorum. <laughs> Yani
Peki ne yapılabilir? Bir yandan çok fazla var. Milyonlarca insan var.
sadece biz değiliz. Avrupa'da alsın. Yani biz resmen burada kümelendiler, kaldılar. Biz onlardan para alıyoruz, onları besliyoruz güya. Ama ben hani taraftar değilim. Suriyeliler çok fazla oturuyorsa oradaki oranın sahibi olan insanlar burada Suriyeliler çok diye orayı terk ediyorlar. Yani mesela bir okulda çok Suriyeli çocuk varsa ya burada hep Suriyeliler var deyip çocuğunu oradan o okuldan alan arkadaşlarımı biliyorum ben. Biz kaçıyoruz.
Peki bu çözüm mü? Yani bu çözüm değil.
<laughs> Değil.
Onları bir yere kitleyip.
Ama farklıyız, çok farklıyız ya. Yani iyi kötü ben belki hani kendimi koruyabiliyorum ama benim çocuğum etkileniyor.
Peki bu makasın daralması için ne yapılmalı?
Bu makasın daralması için bizim daha fazla göç almamamız gerekiyor. Bizdekileri biraz vermemiz gerekiyor, dağıtmamız gerekiyor. Dünyada sadece Türkiye biz yokuz yani. Başka ülkeler de var. Onlar da yardım etsinler, onlar da ülkelerini alsınlar. Onların daha çok parası var.
Peki bu gelen göçmenler ne olursa tekrar kendi ülkelerine dönerler.
Ya
Sonuçta savaştan kaçıp geliyorlar, değil mi?
evet, kendi ülkelerine onlar da işsizlikten kaçıyor, savaştan kaçıyor, kaostan kaçıyorlar. Can güvenlikleri yok. Onlara da bir şey söyleyemiyorum. Ya ama ya böyle giderse burayı da karıştıracaklar. Geldikleri ülkelere dönecek burası da bence. İnşallah dönmez.
Yani şöyle bir sonuca varabilir miyiz? Yani savaşların aslında önlendiği ya da
Tabii ki keşke dünyada hiçbir yerde savaş olmasın, hiçbir yerde açlık olmasın. Bence dünyada herkese yetecek kadar yiyecek de var, enerji de var. Ya her şey var. Allah her şeyi vermiş ama işte bazıları çok fazla yediği için bazıları da aç kalıyor.